Selamun aleyküm. Arkadaşlar, bugün Allah'ın yaratılamayacağını, Allah'ın ezeli ve ebedi olduğuna dair bilimsel açıdan delil getirmeye çalışacağız. Yani bazı işte ateistler soruyor ya da Allah'ı tabii merak eden illa ateist olması şart değil. Yani Allah'ı kim yarattı? Allah nasıl var oldu diye sorular soruyorlar. Şimdi biz burada ateistlerle tartışırken iddia ediyoruz işte bir iğnenin ustası olmayacağını, bir cep telefonunu bile yapanı, işte her şeyin bir mühendisi olduğunu iddia ediyoruz. Yani şimdi bunlar varken bu insanın yaratıcısız, bu kadar ince detaylı bir yaratılışın, kainatın, galaksilerin, güneş sisteminin yaratıcısı olmaması mümkün mü diye iddia ediyoruz. Zaten bu artık ateizme bunu cevap olarak söylediğimiz zaman zaten dikkat ediyorum. Artık ateizm ölüyor yani. Kendini entel dantel zanneden bazı kesimler, aykırılık yapmaya çalışan bazı kesimler işte ateizm ayaklarına kendilerini ispat etmeye çalışıyorlar. Zaten ateizmin ölmesinin sebeplerinden biri de bu, insana mantıksız geliyor. O yüzden farkındaysanız gittikçe deizm gibi, agnostik gibi belli artık fikir şeylerine insanlar kayıyor. Yani çevremde bir sürü insan var. Herkes artık Allah'ı kabul ediyor. O yüzden onlara bu söyleyeceğim cevap onlara değil. Ama biz şimdi diyoruz ya işte kainatın yaratıcısı, her şeyin bir yaratıcısı var dediğimiz zaman adamlar bu sefer ateizmin haricindeki insanlar da diyor. Abi o zaman Allah kim yarattı diyor. Allah o zaman da Allah yarattı. <clears throat> O zaman Allah'ın da bir yaratılması gerekiyor. Onun da bir şey olması, sahip olması lazım gibi argümanlarla geliyorlar bize. Haklı. Yani biz o zaten bizim argümanımız o. Onlar da bize bu argümanlarla geliyor. Şimdi Allah'ın yaratılması da lazım dediği zaman bizim cenah gruplar şöyle diyor mesela. İşte ıslaklık var. Bu bundan dolayı ıslak, şu şundan dolayı ıslak. O zaman ıslaklık neden var? Islaklık kendiliğinden var. Islaklığı sorgulayamazsın. Bu felsefi açıdan, çeşitli açıdan yaklaşıyorlar. Yani haklı olarak bu böyle bir sual. Yani felsefe olarak. Ama şimdi bunu bilimsel olarak düşünmek lazım. Acaba Allah'ın yaratılması mümkün mü? Şimdi buna baktığımız zaman, yaratılışa baktığımız zaman yaratmak için gerekli olan unsurlar nedir? Kuvvet, kudret, değil mi? İdrak, istemek. Ya sadece hani kuvvetin olur ama istemezsin. İstemek lazım. Bunlar olmadan Bir yaratma söz konusu değil. Hatta <laughs> bazen tartışırken arkadaşlarla şöyle bir şey geliyor, soru geliyor. Ya diyor, ham madde de lazım değil mi? Yani biz tabii her şey var ama neye göre yaratıldı? Yani şimdi bunu aslında tabiatçılar ya da işte kainat enerjidir diyor. Enerji olarak işte maddeye çevrildik. Hatta tasavvufta da var bu. İslam'da biz Allah'tan geldik. Yani ham maddemiz Allah dedim onlara göre diyelim. Yani bu şekilde kolay. Enerji maddeye dönüştüğü zaman işte bir madde oluştu. Bu şekilde iddia edilebiliyor. Yani fakat biz şunları göz ardı ettik. Evet tamam, bunlar lazım ama bizim bu yaratılıştan başka, sebeplerinden başka bir şey de gerekiyor. Biz düşünmedik bunu yıllarca, belki asırlarca. Zaman gerekmiyor mu arkadaşlar? Yani düşün, bu bir kalem var mesela şurada. Kalemi yaparken lap diye kalem böyle okus pokustan tak diye olmuyor. Bir zaman gerekiyor. Ha şimdi şöyle bir soru sorabilirler. Ya Allah her şeye kudreti yeter, kuvvet yeter, yaratır. Ya şimdi geçeceksin onları. Öyle olsaydı Allah dünyayı, hatta galaksileri 6 günde yaratmazdı. Okus pokus ol dediği zaman tak anında bir dünya oluşur, her şey oluşur, yaratırdı. Peki Allah niye 6 günde yarattım diyor? Bize neyi ifade etmeye çalışıyor? Neyi kafamıza sokmaya çalışıyor? Ha işte bunu sorgulamadık biz. Abi, masal okur gibi okuyoruz. Kur'an-ı Kerim 6 günde yaratmış. Ya düşüneceksin. 6 günde niye diyor? 6 evrede yarattık. Bu evre nedir? Burada zamana işaret etmiyor mu Cenab-ı Allah? Yaratılışta bir zaman olgusunu bizi anlatmaya çalışmıyor mu? Ha, şimdi diyeceksin ki bu zamanlar ne alakası var? Yani yaratmanın Allah'ın yaratılmasıyla ilgili. Şimdi ona da geleceğim. Şimdi zaman bildiğiniz gibi bilimsel olarak herkes kabul ediyor. Fizikçiler, bilim adamları, alimler. Zaman yaratılmıştır diyor. Yani zaman böyle büyük patlamadan sonra uzay, zaman madde şeyinden sonra oluşmuştu. Yani daha evvelden zaman yoktu. Büyük patlamadan evvel zaman yoktu. Ha şimdi bunu hatta Celal Şengör'ün şeyinden de dinledim, videosunu seyrederken adam diyor, yani kendisinin dalı başka, jeolog ama o her daldan konuşuyor, dinden de konuşuyor, uzaydan da konuşuyor, her şeyden konuşuyor. Tabii adam okuyor, biliyor, söylüyor. Ha, bu da kendisi kanıtlamıyor, başka yerden alıyor. Ha, ben de başka yerden diyorum. Fizikçilerin uzayı araştıran zamanla ilgili laboratuvarda CERN gibi İsviçre'de biliyorsunuz büyük bir adam laboratuvar kurmuş, dünyanın en büyük laboratuvarı. Burada ne yapıyor? Araştırıyorlar ve bunlar diyor ki zaman yaratılmıştır diyor. Zaman büyük patlamayla olmuştur diyor. Bunda hemfikiriz.
Hatta Albert Einstein izafiyet teorisi O E eşittir m kare olayında da yani bir değişkenlik varsa demek ki yaratılmıştır. Ha, gittikçe sıfırlanıyor. Onu değerleri yükselttiğin zaman şimdi isteyen alır bakar. Yani hızlandıkça zaman sıfıra iniyor. Demek ki zamanın sıfır olduğu noktada olabilir. Yani bu yüzden zamanın yaratılmamıştır diyecek kimse olacağını zannetmiyorum. Bu yüzden zamanın yaratıldığına dair kesin şey var, deliller var. Hatta atom altı parçacıklara indiğimiz zaman en ince, en uç noktasına gittiğimiz zaman kuantum fiziğinde tabii orada zamanın olmadığı an olduğunu, zamanın olmadığı bir boyutun olduğunu söylüyorlar. Yani alta inildikçe zaman yok diyorlar. Ama bırakın onları, bizim hatta tasavvufta da böyle bir adamlar keşfetmiş. Allah'a yaklaştıkça, ibadet ettikçe velhasıl birileri diyor ki öyle bir an ki orası, öyle bir boyut ki, öyle bir ortam ki orada ne renk var, tabii renk olmayacak, madde yok, hiçbir şey yok, zaman yok diyor, hallen yaşanabilir. Adamlar anlatamıyor. Ya böyle bir zamanın olmadığı bir mekan, mekan demeyeyim o zaman da bir boyut var yani. O yüzden boşu boşuna zamanın olmadığını ispatlamayı gerek görmüyorum bu anlattıklarımdan sonra. Şimdi ben şu soruya geleyim. Şimdi zaman yoksa, zaman da yaratılmışsa, öyle ya zaman yaratıldıysa, zamandan evvel ne vardı? O zaman zamanın bir yaratıcısı olması gerekmiyor mu? Zamanın tabii ki bir yaratıcısı var. Bize göre Allah. Ama bir yaratıcı var. Peki ya Allah varken zaman yoksa Allah'ın yaratılması mümkün mü? Bence mümkün değildir. Çünkü yaratılma zamanla alakalıdır. Ha ben Kur'an'a göre konuştuğum zaman Allah her şeyi zamanla yarattığı için ben bunu kanıt olarak sunabilirim. Ama bazıları der ki yok canım, işte tabiat ana, evren, galaksi, enerji zamansız da yarattı, zamansız da vardı diyebilirim. Ama asla eğer biz bunu diyorsak, zamanın yaratılma zamanla oluyor diyorsak, o zaman Allah'ın da yaratılması mümkün değildir. Zamanı yaratan Allah, ama Allah zamandan evvel varsa Allah'ın bir şekilde yaratılması mümkün değildir. Yani Allah zamandan evvel var olmuş oluyor. Ezeli ve ebedi dedik en başta ama aslında ezeli ebedi bir süreklilik gerektirir. Süreklilik olmadan da Allah var.
Mış oluyor. Mış diyemiyorum, yine sürekli kullanıyorum. Onu terim bulamıyorum hani Allah'ın varlığına zamandan evvel. Yani bu şekilde düşündüğümüz zaman işte Allah kim yarattı ya da madem her şeyin bir yaratıcısı var, Allah'ın da yaratıcısı kimdir dediğimiz zaman bu argüman benim için yeterli cevap. Yani bunu yorumlarda belirtebilirsiniz, tartışabiliriz, her şekilde konuşabiliriz. Bunun ispatını yapabiliriz. Çünkü bu videoda konuşsak bir film çevirmiyoruz. Burada öyle saatlerce konuşamayız. Ancak yorumlarda konuşuruz. Ama bir de benim detaylara girmek istediğim bir nokta var arkadaşlar. Nedir biliyor musun? Zaman yoksa ne vardı? İşte ben diyorum ki zamandan evvel, hani zaman yaratılmadan evvel anlar vardır. Evet arkadaşlar, anlar vardır. Yani anlar nedir? Zamanın en küçük birimidir. Allah katında anların olduğuna inanıyorum. Velhasıl bu anların birleşmesiyle süreçler oluşuyor. Yani Cenab-ı Allah büyük patlamayla işte yarattığı zaman kendi enerjisinden bizleri artık ne şekilde yarattıktan sonra anların birleşmesiyle zamanı oluştu. Ama ben bir şunu da sorguluyorum. Acaba anlar varken biz var mıydık? Yani ruhlar alemi miydi orası? Neydik? Ha, ben bunu sordum. Hani acaba Cenab-ı Allah diyor hani ben yaratmadan evvel biliyordum. O anlarda bizim ne olduğumuz belli miydi? Kim hani diyor işte biz kimin ne yapacağını biliyoruz. İmtihan olarak belli olsun diye insanlar iddia etmesin hani aksini diye biz imtihan dünyası olarak yarattık. Yani nasıl bir meteoroloji uzmanı buluta bakar, der ki işte yağmur yağacak. Bulutları da o an olarak görelim. Dünyayı da işte yağmur yağdı veya yağmadı. O anki bilgi olarak görelim. Ben böyle bir yaklaşım teşbihte hata olmaz derler. Yani anlaşılabilmesi için. Çünkü o zamanları laboratuvar gibi ben bir şey ispat edemem. Ancak böyle örneklendirmelerle izah etmeye çalışıyorum. Evet, yani bu Allah'ın yaratılamayacağını bu teoriyle ortaya koyduktan sonra yorumlarınızı bekliyorum. Benimkisi tabii kesinlikle iddia ettiğim bir şey olamaz. Yani herkes çeşitli fikirler ortaya koyabilir. Bunu tartışabiliriz, konuşabiliriz. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tartışmalardan, karşılıklı fikirlerin tartışılmasından yeni yeni şeyler çıkacaktır. Işığa çıkacaktır. Yeni konular, yeni bilgiler ancak böyle ulaşılır. Sizlerin yorumlarını bekliyorum. Hem bize yön vermiş olursunuz, hem ufkumuzu genişletmiş olursunuz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıklı, sıhhatli ömürler diliyorum.